Bu ne ola ki? Ya hadi bakalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Videoya hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamını kanalımıza yükledik. İzlemek isterseniz açıklamadaki linke tıklayıp kanalımıza abone olup ailemize katılabilirsiniz. Her gün bu tarz videoları atmaya devam edeceğiz. İyi seyirler dileriz.
Tamam, tamam. Ben varım ha videoda. Varoş var var. Eko var evet chat. Katman Shitpost'u izledik. Lan kedi! Ne yapıyor lan? Kedi ne yapıyor amına? Aa.
Ablanın yanına oturduğun zaman şu köşeye. Şöyle kolunu atıp ne kadar mutluyuz değil mi? Aşkım.
Anı...
Kurumuş boğazım.
Lan biz daha normalini çalamıyoruz. Adam ne yapıyor ya? Montaj mı lan yoksa bu?
Bu abi B B L müziğe katılsın ya.
Oğlum ellerim yoruldu. Sana var mı oyunda sabah mı?
Sabah almak.
Z L T R'ya. Ananı sikeyim senin. Senin ananı sikeyim. Geri zekalı.
Söyleyince burnum uzuyormuş. Çok çirkinim. Aa, gördün mü?
Anlamadım mı?
Ne?
Uzamadı uzamadı.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bu ne oğlum?
お前はもう死んでいる。何？
O ne lan?
Kanka bunlardan biz de yapalım lan.
One H P.
Çocuğa bak amına koyayım. Bende niye burada lan?
Amına koyayım. Kebap.
Ooh. Come on. Come on. My luck is crazy when it comes to...
Lan! Anın...
Bundan da bana F birli. Hadi ya, bana da bundan ya.
Ne anlatıyor lan bu?
Bundan ya. Vallahi diyorum ben manyak oynarım.
Ne oldu amına koyayım? Adam Minecraft'a geldi amına koyayım.
Bu salı BİM'de Alman mucizesi Pfizer-BioNTech koronavirüs aşısı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Amerika'dan ithal Moderna koronavirüs aşısı otuz dokuz lira doksan kuruş.
Oğlum bu gerçek mi amına koyayım?
Çin menşeli Sinovac koronavirüs aşısı on dört lira doksan kuruş.
Kanka BİM buna, BİM buna açıklama falan yaptı lan. Çok büyüdü bu olay.
Evde sağlıklı ve keyifli zaman geçirmeniz için daha birçok ürün bu salı BİM'de.
Fotoğraflara bak. <laughs>
Geldik geldik, binin.
Ya bu efsaneydi ya.
Ne G T A mı?
Bin bin.
Hey hey.
Bir şey de doğru gitsin ya.
Hey. Adam gitti.
Eğer O D C F C'lerle C F C'lerle tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cennet otuz altı olur.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Olmaz. Siz partiye gelmeseniz olur muydu? Sustum.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Hain oldum gonca güle.
Sen değil misin?
Acem şalı ince bele. Acem şalı ince bele.
Kanka sen nasıl erkeklerden hoşlanıyorsun?
Oğlum böyle maço olacak, vurdulu kırdılı olacak öyle erkekler çok hoşuma gidiyor ya.
Bu tişört ne böyle ne? Sen beni katil mi edeceksin ya? Hiç giyinmeseydin daha iyiydi ya.
Ne oluyor kanka burada?
Oğlum ben onu çok seviyorum. Bırak versin.
Ya sen
Mal ya.
Takımının gökyüzündeki temsilcisi.
Hostes.
One fish, two fish, red fish, blue fish. I'm about to wrap this book, y'all. Let's go. Hey, let go. One fish, two fish, red fish, blue fish, black fish, blue fish, old fish, new fish. This one has a little star. This one has a little car. Say what a lot of fish there are. Yes, some are red, some are blue, some are old and some are new. Some are sad and some are glad and some are very, very bad. Why are they sad and glad and bad? I don't know. Go ask your dad. Some are thin and some are fat. The fat one has a yellow hat. From there to here, from here to there. Funny things are everywhere. Here are some who like to run. They run for fun in the hot, hot sun. Oh me, oh my, what a lot of funny things go by. Some have two
Kuzi Ali'yi diss atmaya mı hazırlanıyor?
feet, some have four, some have six feet, and some have more. Where do they come from? I can't say, but I bet they have come a long, long way. We see them come, we see them go. Some are fast and some are slow. Some are high and some are low.
Bu ne lan?
LOL kolası.
Ne?
Bu çok güzel.
LOL kolası kaldı mı?
Üzgünüm, kalmadı.
Lan!
on beş T L. Normal su.
Allah Allah kanka, Allah'ın işine bak. Sudan su tadı geliyor. Vay Allah.
On, and then he, I started copying and he stopped. Now his mouth's just kind of open. Let me see if I on if he'll do it.
Ben de isteyeceğim şimdi ya bak. Bu nedir ya?
Geri gitti lan.
Kaç amına koyayım kaç.
Gözlüğü benim gözlüğümden lan.
Tünelde bekliyorum. Tünele gel, beni öldür. Sana beş yüz T L. Hadi.
Aa, beş yüz T L kazandım bir saniye içinde. <laughs> beş yüz lira kazandım.
Oynuyorum be.
Bu adam bitirmiş. Bu adam bitirmiş.
Normalde buzun erimesi lazım.
Gel kardeşim. Bak hemen bitti bu da ya. Bu da hemen bitti baba. E o zaman şu video